Efendim merhabalar. Ramazan Lezzetleri programımıza hepiniz hoş geldiniz. Aksaray Belediyesi olarak tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutluyorum. Bizler de bu Ramazan telaşımızı sofralarımıza taşımak adına Sevda Sözer İmam Efendi'nin evine geldik. Bugün kendisi bizleri konuk olarak aldı ve mutfağında bize bir şeyler hazırlayacak. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Sevda Sözeri'yim. Aksaraylıyım. otuz bir yıllık Muzaffer Sözeri'yle evliyim. İki oğlum var, evli. Üç torunum var.
Maşallah.
Böyle hayat işte Aksaray'da hep birlikte.
Evet efendim, malum telaşlar başladı.
Evet.
Ramazanınız da sizin de mübarek olsun efendim.
Sağ olun. Tüm ülkemizin inşallah hayırlara vesile olması dileğiyle Ramazanımız.
Amin. İnşallah efendim.
Ramazan'dan sonra Allah'ın bayrama ulaştırsın hepimizi selametle.
Amin. İnşallah efendim.
İnşallah.
Bugün bizlere neler pişireceksiniz?
Eski geleneksel yemeklerimizden unutulmuş papara yemeği yapacağız.
Hı hı.
Hoşaf, yeni adıyla kompostomuz ve çörek yapacağız.
Evet. Çörek yapacaksınız.
Evet.
İsterseniz mutfağa geçelim ve başlayalım.
Tabii, buyurun.
Değerli seyircilerimiz, Sevda Hanım'ın mutfağına geldik ve ilk yemeğimiz olan çöreği yapacağız şimdi. Evet efendim, malzemeleri isterseniz bir sayalım.
Malzemelerimiz bir litre sütümüz, hafif ılıtılmış olarak, bir yemek kaşığı mayamız, iki yemek kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığımız tuz. Ayrıca bir su bardağı sıvı yağ ve tahin kullanacağız.
Evet efendim.
Önce sütümüzü, bir litre sütümüzü kaba alarak başlıyoruz.
Sadece sütle yapılıyor değil mi Sevda Hanım?
Evet, hiç su falan katmadan direkt iki yemek kaşığı şekerimizi atıyoruz ve mayamız.
Hı hı.
Önce mayanın biraz bekletilmesi gerekiyor.
Bekleteceğiz değil mi biraz?
Karıştıralım. Bir on saniye zaten geçerli olacak.
Şeker mayanın daha hızlı gelmesini sağlayacak.
Evet. Tuzu daha sonra unla ekleyeceğiz mayayı söndürmemesi için.
Hı hı.
Yağımızı ekliyoruz.
Aksaray'ımızın da yöresel bir yemeği çörekler. Önceden çok yapılıyordu.
Evet, aynen. Çok evet.
Şimdi daha modernize ediliyor değil mi?
Tahin. Evet, evlerde ancak böyle yapabiliyoruz artık sobalar ve tandırlar olmayınca. Tahin de isteğe bağlıdır ama genelde Aksaray'ımızda katarız tahini. Tahinsiz çöreği pek çörek saymayız.
Ayrı bir lezzet katacaktır o da.
Evet, aynen. Karıştırıyoruz.
Unumuzu yavaş yavaş ekleyip
Hı hı. Size yardım edeyim şöyle.
sağ olun.
Yaklaşık olarak kaç su bardağıyla döküyoruz?
üç dört su bardağı kıvamında olacak. Zaten koyu bir kıvam olmayacak bu. Kekten, kek hamuru gibi yumuşak bir hamur olacak, sıvı.
Cıvık bir hamur olacak.
Evet, aynen.
Hı hı. Tuzumuzu da ekledik efendim.
Tuzumuzu da evet unumuzun üzerine ekleyip karıştırmaya başladık. Azar azar ekleyip karıştırırsanız kıvamını daha kolay anlayabilirsiniz.
Basit ama gerçekten çok lezzetli bir yemek olarak da kullanılır.
Evet. <laughs>
Sahurlarımızda çok güzel olur.
Evet. Sahurlarda eskiden veya şimdi de yapıyoruz. Kompostoyla birlikte, hoşafımızla birlikte.
Anneleriniz yapar mıydı efendim geçmişte?
Evet, aynı annem, kayınvalidem, etrafımızdaki büyükler hepsi yapardı. Çörekler, akşamları, sahurların. Tahinlimiz meşhurdur zaten Aksaray'ımızın.
Evet. Anneniz sağ mı?
Evet, annem sağ yaşıyor.
Allah hayırlı uzun ömürler versin efendim.
Amin, amin inşallah herkese, bütün büyüklerimize inşallah.
Amin inşallah. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı.
Evet, aynen. Bu un yeterli olacak zannedersem.
Ne kadar bekleteceğiz mayasının gelmesi için?
Bu kapta bir yarım saat veya daha önce mayanın gelişi ortama bağlı sıcaklığa, yaz veya kış olmasına en fazla yarım saat bekletilir.
Hı hı.
Bu kıvamı aldıktan sonra evet, şimdi kıvamı aldı, evet.
Çok güzel kokuyor gerçekten, tahin kokusu geliyor. Tamam.
Evet. Göründüğü gibi bu kıvamda hamurumuz, evet, bu kıvamda bekleyecek.
Hamurumuz oldu.
Yarım saat mayalanacak, üzerine örtüp daha sonra
Evet, seyircilerimiz için de kıvamını tekrar bir gösterelim isterseniz Sevda Hanım.
aynen.
Nasıl olacak? Cıvık bir hamur.
Evet.
Bu şekilde.
Bakarsanız bu şekilde.
Yarım saat dinlendireceğiz ve pişirme aşamasına geçeceğiz efendim.
Evet. Evet.
Efendim çöreğimiz mayalanırken şimdi ikinci lezzetimiz olan paparayı yapacak Sevda Hanım. Efendim malzemeler neler? Papara dediğimiz nedir ilk önce onu söyleyelim isterseniz.
Papara çökelekle yapılan bir eski yemeğimiz. Çok da bilinmiyor.
Hı hı.
Paparayı ben de YouTube'dan falan e, takip ettim. Başka bir şey yapılıyor.
Hı hı.
Bizim bildiğimiz eski büyüklerim, annem, kayınvalidem, büyük teyzelerin, halaların yaptığı buydu. Bunu kimsenin bilmediği için yeniden gündeme getirmek istedik.
Evet. E, nedir malzemelerimiz, neler kullanacağız?
Ee, malzemelerimiz küçük bir soğan.
Hı hı.
İsteğe bağlı olarak da dört tane ince kıyılmış yeşil biber.
Hı hı.
Bunun içerisine birazcık zeytinyağı ve E, tereyağıyla birlikte kavuracağız.
İlk başta hı hı.
Domates, e, birazcık salça, kırmızı biber ve çökeleğe ihtiyacımız var bu malzeme için.
İlk önce soğanları ve biberleri kavurmakla başlayacağız.
Evet, ocağa alacağız bunları.
Tamam, başlayalım efendim.
Bu arada ayrıca e, paparamız pişerken kompostomuzu da ocağa koyacağız.
Evet.
İkisi aynı anda.
Aynı anda pişsinler.
Evet.
Hamurumuz mayalanırken. Onunla da kayısı hoşafı yapacağız galiba.
Kayısı hoşafı, evet, ıslatılmış ve doğranmış kayısılarımız su kaynadıktan sonra içine katıp şekerle birleştireceğiz.
Hı hı. Mesela bu kadar bir kayısı için ne kadar şeker kullanacağız Sevda Hanım?
Yarım su bardağı falan yeterli. Çünkü kayısılarımız bayağı tatlı oluyor artık.
Yeterli olacaktır. Hı hı. Bir de damak tadımıza göre artırıp azaltabiliriz.
Da, aynen. Hanımlar artık kendi isterseniz şekersiz bile yapabilirsiniz.
Evet efendim. İsterseniz ilk önce paparayla başlayalım.
Da, buyurun.
Onlar kavrulurken suyunu da koyalım. Hoşaf için.
Arka tarafa da
Hoşafımızı koyalım.
evet hoşafımızı koyalım suyumuzla birlikte.
Orada bir litre yaklaşık su var değil mi?
Aynen. Bir litre suyumuz var. O kaynadıktan sonra malzemelerimizi katacağız.
Oruç günü biz susuz kalıyoruz.
Buradan
Sahurda e, hoşaf gibi şeyler içerek susuzluğumuzu yerinde tutabiliriz değil mi?
evet. Çayın da su çıkarma özelliği olduğu için komposto daha uygun oluyor bizim için.
Hı hı. Daha sağlıklı. Evet efendim, şu an soğanı ve biberleri koyduk kavrulması için. Üzerine tereyağı ekledik.
Evet. Evet. Biraz zeytinyağı.
Tereyağı kavrulacaklar değil mi?
Evet, biraz bekleyeceğiz bunu kavrulduktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz.
Hoşafımızı da koyduk. Bir litre su koyduk demiştik.
Evet.
Tekrarlayalım seyircilerimiz için.
Bir litre suyumuza bir kase kayısımız yıkanmış ve doğranmış olarak kaynadıktan sonra içine katacağız.
Hı hı. Evet efendim, Aksaraylısınız siz, Aksaray'ın yerlisisiniz.
Evet. Evet.
Eşiniz de buralı değil mi?
Evet, eşimle komşuyuz. Görücü usulü evlendik.
Görücü usulü evlendiniz.
Evet.
Ne güzel.
<laughs>
Torunlarınız büyükler mi?
Büyük torunum iki yaşında.
Maşallah.
Biri sekiz aylık torunumun, kız torunum var.
Hı hı.
Bir de küçük erkek torunum var. O da daha beş aylık.
Çok güzel efendim. Allah bağışlasın.
Amin cümlemizi inşallah.
Allah acılarını göstermesin inşallah.
Amin, amin. Çok güzel bir duygu. Allah'ım herkese nasip etsin.
Siz mi bakıyorsunuz?
Tattırsın inşallah. Evet, ben bakıyorum. Şimdi tatilde annemiz evde olunca ah, yoğun geçiyor, evet.
Hı hı. Yoğun geçiyor. Ramazan da bu şekilde geçecek. Yoğun olacak tabii.
İnşallah Allah'ım selametle oruçlarımızı kabul eder.
Amin İnşallah.
Tutmayı nasip etsin inşallah.
Bu zorlu günlerin geçip daha güzel günlere gitmenizi de istiyoruz tabii ki de. Güzel bayramlar geçirmeyi temenni ediyoruz.
Amin, amin inşallah. Hep birlikte, hep birlikte eksiksiz olarak inşallah.
İnşallah efendim. Şu an soğanlarımız kavruluyor.
Evet.
Herkesin yapabileceği bir yemek değil mi?
Evet, çok kolay. Evet, herkes ama unutulmuş bir lezzet. Belki büyüklerimiz bile artık evlerinde yapmıyorlar. Onlar biliyor bu yemeği artık. Onlardan teyit ettik bu yemeği. Nasıl yapılıyor ediyor diye. Kayınvalidem çok yapardı rahmetlik. Biz de sündürme olarak yapıyorduk. Bu tarz yapmıyorduk.
Evet.
Bu lezzet ama herkesin bilmesini istedik.
Zaten e, yayından önce konuşmuştuk. Sizin e, kebapçılar diye biliniyorsunuz.
Evet, aynen.
Ali, Ali Rıza'nın geliniyim demiştiniz. Kebapçı Ali Rıza'nın yemek kültürünüz yani çok eskiye dayanıyor aslında.
Evet, aynen. Aynen, aynen.
Bin yıllık bir ge- geçmişi var demiştiniz.
Öyle, evet.
Siz de el vermiş kayınvalideniz, anneniz sizlere de ne güzel.
Ay, Allah razı olsun. Allah.
Allah rahmet eylesin, onun da mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, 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 amin. Ben en büyük gelinim. İki tane daha eltim var.
Hı hı.
Allah'a şükürler olsun. Hep birlikteyiz Allah'a şükür.
Ne güzel.
Allah'ım bozmasın, daim etsin birlikteliklerimizi inşallah hep birlikte.
Amin efendim inşallah. Pembeleşmesini bekliyoruz soğanlarımızın.
Evet, aynen. Salçamızı atacağız birazdan.
Tuz ekleyecek miyiz peki?
Tuz e, isteğe bağlı. Benim eşim biraz rahatsız olduğu için biz tuzla pek bir aramız yok.
Hı hı. Az kullanıyorsunuz.
Az kullanıyoruz. Tabii ki atılabilir. İsteğe bağlı.
Şimdi peyniri kullanacağımız için peynirin tuzu var zaten.
Ya biz onu tuzsuz alıp ben onu e, basıyorum.
Hı hı. Hı.
Biraz tuz atıp, çörek otu atıp onu kendimiz hazırlıyoruz.
Hı hı. Kendiniz hazırlıyorsunuz.
Biraz katıksıması gerekiyor. Eskiden öyle derdik hep. Katıksıdıktan sonra diye. Öyle bakalım. Şimdi salçamızı atıp, çok az bir salça zaten. Renklendirmesi amacıyla.
Hı hı. Sevda Hanım Aksaray'ın yöresel lezzetlerinden unutulmaya yüz tutmuş bir lezzetimizi yapıyor. Papara. Eskilerimiz çok iyi bilirler dedi.
Evet.
Soğan, biber ve çökelek peynirinden oluşan, içine domates katacak.
Evet.
Onlarla birlikte yapıp çok güzel bir lezzet ortaya çıkartacak efendim. Şu an toz biberimizi ekliyoruz. Yemek yapmayı seviyor musunuz siz de?
Evet, çok seviyorum. <laughs> Ben kız meslek mezunuyum. Giyim bölümü.
Hı hı.
Hep pişmanlıklarım vardır ev yönetimi bitirmediğim için ama kısmet her şey tabii ki.
Tabii ki de efendim. Evet, şu an domateslerimizi attık.
Evet. Biraz ağzını kapatırsak
Domateslerimizin hı hı.
domateslerimiz biraz yumuşasın. Artık domateslerimiz herhalde yumuşadı.
Üzerine
Birazcık, birazcık su dökeceğiz domatesler pişmesi için yarım çay bardağı kadar kaynamış su.
hı hı.
Ne kadar süre daha böyle duracak efendim?
Bir iki dakika falan pişip birbirine geçince peynirimizi atacağız, çökeleğimizi.
Hı hı. Geçmişte önceki Ramazanlarınız nasıldı çocukluğunuzda hatırlıyor musunuz?
Ya çocukluğumuzda hepimiz e, çok çocuklu ailelerdik. Benim beş kardeşiz biz.
Ne güzel maşallah.
E, ben evin en küçüğüm, bizde kimse kalmamıştı ama <laughs> yine de annem, babam, abim, ablalarım yakın oturuyorduk Aksaray'da olunca. Hep birlikteydi. Çok güzeldi Ramazanlar, sahurlar. Eskiden çocuklar sahura kadar dışarıda oynardı. Saklambaç oynarlardı. Şimdi birlik, beraberlik vardı, bereket vardı.
Hep birlik beraberlik vardı. İftarlar, sahurlar hep beraber geçiyorlardı.
İftarlar, evet aynen öyle.
İnşallah.
Evlenince yine öyle. Biz dışarıdaydık. Kayseri'de ve Nevşehir'de yaşadık.
Hı hı.
Geldiğimizde yine kayınvalidem de olsun, eltim olsun hepsi gelir birlikte iftar ederdik. Güzel günlerdi ya. Allah yeniden o günleri yaşatmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah. Bu süreçten dolayı görüşemiyoruz tabii ki.
Evet, aynen.
İftarlar olmayacak. Garip bir Ramazan geçireceğiz.
Evet, aynen.
Diliyoruz hemen bu süreç bitsin ve insanlar yine beraber olsunlar, birlik olsunlar.
İnşallah.
Güzel iftarlar, sahurlar yapalım, teravihlere gidelim diyoruz.
İnşallah.
Gerçekten özleniyor değil mi eski Ramazanlar efendim?
İnşallah. Evet. Ama önce sağlıkmış, bunu anladık. Hiçbir şeyin önemi olmadığını. Sağlık her şeyden önemli gerçekten. Allah'ım sağlıkla iman etmeyi nasip etsin bizlere inşallah.
Amin, amin inşallah Sevda Hanım. Gerçekten
Rızasından ayırmadan hayırlısıyla.
İnşallah efendim. Güzel dilekleriniz için de teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Aksaray Belediyesi olarak sizin nezdinizde belediyemize çalışmalarında başarılar inşallah.
İnşallah efendim.
Şimdi çökeleğimizi ne kadar alacak bilmiyoruz. Biraz döküp karıştırıp
Göz kararı ayarlıyoruz değil mi?
göz kararı, evet. Zaten hanımlarımız her şeyi biliyorlar az çok.
Bu çalışan ev hanımları için de aslında çok kurtarıcı bir yemek diyebilir miyiz?
Aynen aynen. <laughs>
Bizler çünkü koştur koştur eve gidiyoruz ve yemek yapıyoruz. En pratik yemekleri yapmaya çalışıyoruz hafta sonları hariç.
Evet.
Bunlar bizim için aslında çok güzel avantajlı yemekler. Ben de yapacağım eve gidince mutlaka, gerçekten çok güzel görünüyor.
İnşallah. Bunlar kolay, evet. Unutulmuş. Belki diyorum ya hiçbirimiz yapmıyoruz. Büyüklerimiz bile yapmıyor diye düşünüyorum. Yani artık o kadar şey oldu.
Hazır şeylere yöneliyoruz biraz da.
Evet, kolayımıza mı geliyor artık?
Hı hı.
Peynirimizin biraz erimesi için kapağını kapatıp biraz bekleyelim birkaç dakika. Daha sonra kısık ateşte evet üzerine maydanozla sunumumuzu yapacağız.
Kısık ateşte bekletiyoruz. Tamam efendim.
Peki hoşafımız suyu kaynıyor değil mi şu an?
Kaynamak üzere inşallah.
Şekerini ne zaman ilave edeceğiz Sevda Hanım?
En son kaynadıktan sonra zaten bu kompostoların özelliği suyun iyi kaynaması.
En son.
İyi kaynadıktan sonra hangi meyve yapacaksanız katarsınız. İnmeye bir iki dakika kala da şekerini atar, ağzını kapatırsınız, o demlenir zaten.
Bu sürenin azalması için biz e, ev hanımlarımız için e, düdüklerimizde de yapabilir miyiz bu kompostu? O tadı bulabilir miyiz?
Düdüklüde şimdi ayar korumak zor. Islatıp yıkandığı zaman zaten hemen kendini bırakacaktır kuru meyveler.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç dakika ıslatın, yıkayın. Doğrandıktan sonra zaten sıcak suda hemen kabaracaktır.
Hemen kabaracak.
Ha.
Hemen pişecektir.
En azından gözünüzle görebilirsiniz tencerelerde, daha kolay olur.
Onun ayarını tutturamayabiliriz düdüklüdeyken.
Evet, aynen. Ben bile tutturamayabilirim yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Hemen pişiriyor çünkü buhar özelliğinden dolayı.
<laughs> Evet. Şimdiki düdüklüler biraz daha şey olduğu için eskiler biraz daha güvenliydi ama şimdi hemen pişiriyorlar.
Evet efendim.
Evet, suyumuz da kaynıyor.
Şekerimizi ilave edeceğiz.
Kompostomuzu.
Kayısılarımızı dökeceğiz.
Evet.
Kuru kayısı kullanmıştık.
Kuru kayısı, evet.
Çok az kaynayacak zaten değil mi?
Evet, zaten hemen kaynayınca aslında bunlara e, karanfil ve tarçın da atarım, çubuk, ama eskiye şey olsun diye hiçbir şey katmadan sade olmasını tercih ettik bu sefer.
Hı hı. Eskiler öyle yaparlarmış. İnsanlar tarlalarda çalışırlarmış. Yanlarına kuru ekmek, yufka ekmek ve komposto götürürlermiş değil mi eskilerden?
Evet. Aynen. Yazın serinlik, kışın ılık içilir, ısıtır. Yani bilmiyorum, eskiden her şey daha güzel, daha şey. Şimdi
Başka ne tür yemekler yapılıyor Aksaray yöresinde peki?
Aksaray'ımızın bamya çorbamız zaten meşhur, bilinen. Su böreğimiz var. Tavamız var yapıldı, yapılan. Onun eti olması gerekiyor. Şu anda aklıma gelen boranimiz var. Ayva ile yapılan.
Evet, ayva boranisi.
Ondan sonra ayva boranisi.
Çok güzel lezzetli yemekler.
Ee, şeker böreğimiz var yapılan. Ee, un kurabiyemiz var.
Kurabiyelerimiz var değil mi?
Hepsini az çok yapmaya çalışıyoruz artık.
Mutfaklarınızda taşıyor musunuz Aksaray'ın yöreselleri de?
Taşıyoruz, evet, sık sık taşıyoruz, evet. Su böreği, tava, bamya çorbası sık sık taşınıyor onlar genelde.
Yapılıyor. Evet efendim. Şu an ne durumda?
Şu anda paparamız kendini bıraktı, evet, peynirimiz.
Paparamız. Çok güzel sünüyor peynirimiz de.
Evet.
Çok güzel bir koku yayıldı gerçekten mutfağa efendim.
Evet. Ya domates ve biber de tercihe bağlı. Renk olsun diye ama
Katmasak da domates olabilir mi?
olabilir tabii ki. Renk ve e, görüntü amacıyla katıyoruz.
Hı hı.
İsteyen biberle ve onu katabilir. Evet, şimdi kapatalım artık yemeğimizi.
Paparamız hazır.
Evet.
Sunumunu yapalım.
Şeyimizi
İsterseniz buraya alalım, daha net gösterelim.
öyle mi? Oradan mı sunum yapalım?
Hı hı.
Seyircilerimiz de görsünler o lezzeti, gerçekten tadamıyorsunuz efendim ama gerçekten çok güzel bir kokusu var. Tadı da inanıyorum ki öyledir. Şu an Sevda Hanım sunumunu hazırlıyor.
Ya bu genelde e, eskiden beri tavalarda yenilen bir yemek. Hep birlikte banılıp
Tabaklara konmak olmaz. Bu şekilde.
konmanı aynen. Ama şimdi artık tabaklarda sunum yapıyoruz ama.
O lezzeti bulamayız bence ama tabaklarımızda.
Evet, aynen.
Çok güzel oldu.
Eşim bunun ana yemek olduğunu söylüyor. Biz diyor ana yemek olarak yerdik diyor.
Hı hı.
Ben daha kahvaltı usulü diye düşündüm ama.
Ama bence gerçekten güzel bir ana yemek olabilir.
Heh.
Çok doyurucu bir görüntüsü var zaten.
Evet, aynen öyle.
Kendisi öyledir.
Heh.
Ellerinize sağlık efendim.
Afiyet olsun hep birlikte.
Hoşafımıza bakalım isterseniz, ona geçelim.
Evet. Hoşafımız da kaynadı zaten. O kendini bıraktı.
Hı hı.
Şekerimizi ilave edelim.
Şekerini ilave edeceğiz. Ben şekerimizi alalım isterseniz.
Alalım.
Yarım su bardağı
Yarım su bardağı yeterli bu.
ve bir taşım daha, biz taşım deriz, doğru tabir ediyorum değil mi?
Doğru, evet. Bir taşım daha kaynayıp şekeri içine alsın.
Hı hı. Daha sonra da kapatacağız altını.
Ya eski gelenekler yemeklerimiz, hoşafımız, çöreğimiz. Bunlar çok basit gibi gözüküyor ama unutulan lezzetler. Çünkü hazır içecekler içildikten sonra, içilmeye başlandıktan sonra bu tarz içecekler yapılmıyor.
Torunlarınıza da yapıyor musunuz böyle kompostolar?
Yapıyoruz evet. Kompostolar, kemik haşlamaları.
Hep sağlıklı beslemeye çalışıyorsunuz inşallah.
İnşallah yapmaya çalışıyoruz bakalım onlara da.
Ne güzel efendim.
Kapatıyoruz altını artık, kaynadığı yeter. Ağzına kapattık.
İsterseniz çöreğimiz için geçelim. Mayalandırmaya bırakmıştım.
Evet.
Mayası gelmiştir değil mi?
Aynen. Aynen. Şimdi tepsiye alalım maya.
Şimdi tamam efendim, alalım. Efendim Sevda Hanım çörek için hamurumuzu mayalamıştı. Mayası geldi hamurumuzun. Şimdi fırına vermek için yapım aşamasına geçiyoruz. Buyurun Sevda Hanım, isterseniz geçelim.
Tepsimizi alıyoruz. İç, altını ufak bir tereyağıyla yağlayıp hafif un attım üzerine.
Hı hı.
Yapışmasın maya çöreğimiz diye. Ya ben eldiven kullanamıyorum. Elimle <laughs> yapıyorum her şeye alışık olduğumuz için.
Alışkın olduğunuz için. Tabii tabii efendim.
El lezzetini biz her zaman önemsiyoruz. Geçtiğini düşünüyoruz sevgimizin.
Evet. Suyla hamuru elinizi ıslattınız.
E, aynen yapışmasın diye kaptan ayırmak için elimi ıslatıp tepsiye hamurumuzu alıyoruz.
Çok güzel mayası gelmiş bence. Hemen kabardı.
E, çabuk geldi bugün. Fazla sevgi kattık herhalde bugün sizinle.
<laughs> İsteyerek yaptınız bence. Teşekkür ederiz efendim gerçekten.
<laughs> Siz de sağ olun. Birlikte sevgiler büyüdü. Hamurumuzu aldık.
Şimdi yayma işlemi yapacağız değil mi?
Evet, aynen.
Bir püf noktası var mıdır bunu yaparken dikkat etmemiz gereken?
Yayılıp biraz tepsi mayası gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
beş on dakika.
Tepsi mayasından sonra fırına göndereceğiz.
Aynen. Üzerine yumurta ve çöreotu atıp
Kaç derecede pişireceğiz?
iki yüz derecede. Normal hemen fırına koyduğumuzda açabiliriz fırını. Önceden ısıtmaya gerek yok.
Hemen pişiyor zaten değil mi?
Evet, yarım saate kalmaz pişer. Hanımların artık fırınları kendileri bilirler özelliklerini.
Sadece yumurta mı süreceğiz üstüne?
Yumurta, evet. Yumurta ve çöreotu.
Bazı yerlerde yoğurt kullanılıyor. Biz bunda kullanmıyoruz.
İsteğe bağlı. Tek yumurta çırpıp üzerine yayıyoruz. Biraz da çöreotu. İsterseniz e, küncü de atabiliriz.
Hı hı.
Susam diyoruz.
Hı hı.
Aksaray'ımızın değişik şeylerimiz var.
Evet.
Tabirlerimiz her şeye.
Susam.
<laughs>
Bunu değişik malzemelerle de yapabiliriz aslında üstünü.
Evet, aynen.
Dilediğim şekilde.
İsteğe bağlı.
Yumurtanın içerisine yağ falan koyduk mu?
Sırf sadece şey, yumurta.
Yumurta.
Yumurtayı elimle sürüyorum.
Güzelce yediriyoruz.
Evet, iyice her yerine.
Böyle bastırmamızın amacı nedir?
E, tam yerleşmesi için, içerisinde hava kabarcığı kalmayıp iyice kabarması için.
Yerleşmesi için. Bazılarımız sadece öyle basarız. Demek ki hatalarımızdan bir tanesi bu. Havasını almak gerekiyor hamurun.
Evet, hamur söndürmek diye biliyoruz ama artık sönmüyor. Bir iki defa böyle havasını alınca daha iyi kabarıyor. Evet, şimdi çöreotunu atıp fırına süreceğiz.
Fırına verelim. Evet efendim. İsterseniz şöyle ben tutayım.
Evet, ben ellerimi şöyle yapayım.
Ben atayım isterseniz.
Evet, size zahmet. Teşekkür ederim.
Benim de bir katkım olsun.
Evet, sevgilerimizi katalım.
<laughs> İnşallah güzel olsun.
Şifa olsun inşallah yiyenlere.
İnşallah efendim. Bu şekilde yeterli mi Sevda Hanım? Bakın isterseniz.
Evet, ellerinize sağlık.
Yeterli mi?
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim efendim. Siz de fırına gönderin isterseniz.
Nasıl?
Evet, şimdi fırınımıza gönderiyoruz.
Aş.
iki yüz derecelik fırında değil mi pişireceğiz?
Evet. Fanlı da pişiriyoruz.
Fanlı ayarda iki yüz derecede pişiriyoruz. Yaklaşık ne kadar pişecek? Bir daha tekrar edelim isterseniz.
yirmi beş dakikada pişer.
Pişer. Tamam efendim.
Evet, üzeri kızarıncaya kadar altı üstü, ortasında fırını yirmi beş dakikada hazır olur inşallah.
İnşallah efendim. Efendim Sevda Hanım yemeklerini pişirdi. İsterseniz sizler için tekrarlayalım. Neyi nasıl yaptık? Paparayı, kompostayı ve çöreğimizi tekrar Sevda Hanım'dan dinleyelim.
Paparamız küçük bir soğan ve dört tane yeşil biberi zeytinyağı ve tereyağında kavuruyoruz.
Hı hı.
Bir tatlı kaşığı salça renk vermesi amacıyla, birazcık toz biber diyoruz, kırmızı biber.
Hı hı.
Bunları iyice kavurduktan sonra kokusu çıkana kadar bir tane domates soyulmuş olarak renk vermesi amacıyla onu da yarım su, çay bardağı suyla pişirip üzerine çökeleğimizi katıyoruz.
Hı hı.
Ağzını kapatıp bir iki dakika bekletip erimesini bekliyoruz. Sonra üzerine maydanoz ekliyoruz. Paparamız göründüğü gibi bu şekilde sunuma hazır.
Sunuma hazır hale geldi.
Afiyet olsun yapanlara inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz efendim.
Çöreğimizde bir litre ılık sütümüze bir yemek kaşığı kuru maya ekliyoruz. iki yemek kaşığı şekerle karıştırıp mayalandıktan sonra üzerine bir su bardağı yağ, bir su bardağı tahin ekliyoruz.
Hı hı.
Sonra bunları karıştırıp ununu ekleyip kek kıvamında bir hamur elde ediyoruz.
Hı hı.
Kapta bekletip hamurun mayalandıktan sonra tepsiye alıyoruz ve birazcık tepside mayalanmasını bekleyip üzerine de yumurta ve çöreotu katıyoruz.
Ve fırına veriyoruz.
Ve fırına veriyoruz. iki yüz derecelik fırında yirmi beş dakika falan pişiyor, üzeri kızarana kadar.
Hı hı.
E, kompostomuzda zaten üzeri dumanı üzerinde diyelim artık. E, kayısılarımızı yıkadık, kaynamış suya kattık. İsteğe bağlı şekerimizi atıp altını söndürdük. Afiyet olsun yiyenlere inşallah.
Evet efendim, gerçekten çok güzel şeyler hazırladınız. Bizi evlerinize kabul ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik geldiğiniz için.
Efendim, e, Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer'in de size bir hediyesi olacak. Bugünün anısına iyi günlerde kullanmanız dileğiyle efendim.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle gösterelim.
Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmet efendim, iyi günlerde kullanın. Çok selamlarını getirdim size de.
Çok sağ olun. Aleyküm selam. Sizler de selam söyleyin başkana.
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık efendim.
Çok sağ olun.
Efendim, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevda Hanım bizi evlerine kabul etti, mutfağını açtı. Bu güzel yaptıkları yemekler için kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim sizlere. Yine görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.